Arkadaşlar salatalıklarımın tohumunu alıyorum. Salatalıklar bitti. Bunların hepsini böyle aralarını açıyorum. Bu arada hemen birden girdim. Günaydın arkadaşlar. Bahçeye geldim. Böyle salatalık ortalarını yarıyorum. İçinde şöyle tohumlarını. Bunları seneye geri ekerik arkadaşlar. Fide yaparız. Güzel tohumlar da iyi yetmiş. Hiç iyi dolmuş. Güzel olmuşlar. Böyle temizliyorum. İçinde tohumlarımı alacağım. Bunları da hep böyle yık, suyunu süzeceğim arkadaşlar. Yıkayacağım tertemizene. Tohumlarını alacağım. Kabaklarımın tohumunu da. Kabakları göster. Kabaklar. Kabaklar. Bunları tohumunu da şimdi alacağım arkadaşlar. Çürümesin. Kabakların, salatalıkların tohumlarını alacağım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar salatalıkların tohumlarını aldım. Güzelce yıkadım. Salatalığımızın tohumları böyle. Hem güzel şeker göre koydum. Süzdüm. Güzel de yıkadım. O güzel. Burada onu sereceğim bir yere, kuruyacak. Şimdi kabakların tohumunu da alıyorum. Kabağımızın içinde o çekirdeklere bak. Bunları da böyle arkadaşlar içinden çıkarıp kurutacağım. Kabak bilmiyorum. Yinen kabak ama artık yenmez. Şekerli tatlısını mı yapsam? Çöpe atarım. Bunlar da çekirdeklerimiz. Arkadaşlar daha bahçedeyiz. Bahçemizi biraz temizledik. Otlarını hep yoldum. Salatalığın, kabağın tohumunu aldım. Bahçe böyle bir tarafı biber daha duruyor. Dursun belki verir daha. Soğanları söktüm. Soğanlar kalmış. Ama otun altında. Şunlar soğanlarımız. Şunlar da yer almaları. Şu soğanları da söküm götüreyim yıkayayım. Yemeğin yanında taze soğan iyi olur.
Ha.
Yer elması mı? Samsak mı? Ha, bir soğan vardı.
Soğan lan.
He. Ota bak arkadaşlar. Burayı temizlediğim yer burada ot. Buralarda böyle yoluyor. Eskiden böyle mercimek yolardık. Nohut yolardık. Onun gibi her yerde ot almış vermiş. Türkiye tatile giderse bura kalıyor. Soğanlar büyümüş içinde. Şuna bak.
Güzel soğanlar var. Hadi hepsi içinde su almış. Burası otlu hale. Burada yolu buraya temizlik.
Samırsak dayı var burada.
İyi gel çıkar çıkar samsak. Bunlar da soğanlarımız içinde kalmışlar. Bunlar ne çıkarsa. Burayı temizledik. Burada otlu hale. Sabahtan beri saat kaçta geldik? Zor bitirdik, bitiremedik.
Samırsağın içine geldi şey gitti soğan.
Hmm, üzümlere bak. Güzel güzel üzüm var. Ay, bu sene üzüm yılı mı? Allah'ım her taraf üzüm. Şurada temizlenmiş hali, şurada otlu hali. Arkadaşlar biz buraları azıcık daha yol alalım, temizleyelim. Güzel hava var, güneşli. Tohumlarımın hepsini tohumunu da aldım. Kabağın tohumu, salatalığın tohumu. Tohumları ta şu kabağın tohumunu da sonra alırım. Siyah turplarımız var. Siyah turplar da güzel serpil güzel olmuş onlar da. Koca koca olmuşlar. Hmm, turpa bak kocaman. Bahçemizin son hali bozuldu. Her şey oldu. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest Yemek kanalına Allah'a emanet olun. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.